Ben Profesör Doktor Server Serdaroğlu. Alerjik bebeklerde kullanılacak ürünler tabii kıyafet seçimiyle başlayacak öncelikle. Çünkü bunlar uygun seçilmezse, uygun işlemler yapılmazsa bu alerjik bebeklerde şiddetli egzamalar gelişebiliyor. Öncelikle pamuklu kıyafetlerin seçilmesi çok önemli. Bunun tabii dışarıdan alınan bu kıyafetlerin öncelikle iyi bir şekilde yıkanması, sonra ütülenmesi gerekiyor. Zaman zaman bu temizlik maddeleri, yani çamaşır temizleyecek maddelerin iyi seçilmesi lazım, iyi durulanması gerekiyor. Bunların ötesinde çocuklarda bir deri kuruluğu gelişecektir. Alerjik bebeklerin en önemli sorunu bu. Bunun için de bu bebeklerin düzenli olarak nemlendirilmesi gerekir. Tabii çok sık mı yıkanmalı yoksa az mı yıkanmalı, bu çok tartışılır. Ancak bir bebeğin kış aylarında en az haftada 2 defa, yaz aylarında ise gerekirse her gün yıkanması doğrudur ama her seferinde sabun kullanmamak lazım, duş yaptırmak lazım saf suyla. Bunların sonrasında da ilk 3-4 dakika içinde bir nemlendirici kullanmak bebekler için uygun, bitkisel içerikli olabilir veya kimyasal az olan nemlendiriciler kullanmak genellikle çok faydalı olur.